Merhabalar. beş bin takipçiye özel soru cevap videosuyla karşınızdayım. İlk defa soru cevap videosu çekeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım ve gerçekten çok güzel sorular sorulmuş. Karışık bir şekilde cevaplamak istiyorum soruları. Farklı kanallardan aldım. Instagram, YouTube, bazısı mesaj olarak gönderdi. Bunları toparladım ve <laughs> karmaşık bir şekilde soruları yanıtlayacağız. Gönül isterdi güzel, şık bir fanusum olsun ve oradan böyle cool bir şekilde çekeyim. <laughs> Ama elimde kase var, yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz artık. Şimdi buradan çekeceğim sırayla. Çok oyalanmayayım. Başlayalım. Evet. Sürekli bir değişim içinde olmanın ve karakterin belirli temelleri, takıntıları olmaması iyi midir? Şöyle, <laughs> bu biraz beni tarif ediyor. Yani sürekli değişim zaten bence kaçınılmaz bir şey. Değişmeyen tek şey değişimdir felsefesiyle yaşayan bir insanım ben. Panta rhei, her şey akar, Herakleitos. Ee, yani şimdi karakterin belirli temelleri olması evet problem olabiliyor. Bunu ben yaşıyorum. Özellikle son zamanlarda yaşadığım bir problemdi. Bazen bir yerlere, bir şekilde bazı değerlere köklenmek gerekebiliyor. Yoksa tamamen kendini kaybediyorsun. Benliğini bir kenara koyup hani ben kimim sorusuna tekrardan tekrardan dönebiliyorsun. Bu kötü bir şey değil. Karakterinin takıntılarının ve temellerinin olmaması. Ama iyi bir şey de değil. <laughs> Yani bunu biraz bence dengelemek gerekiyor. Yeri geldiğinde kendini ortaya koyabilmelisin. Ben buyum diye. Ama bazen de esnek olmak gerek. O dengeyi tutturmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama değişim kaçınılmazdır ve bence bu mükemmel bir şey. Eğer böyle bir karaktere sahipsen de bence bunu kendine göre hayatına nasıl değerlendirebileceğini bulursan gerisi güzel olacaktır diye düşünüyorum. Seçtim. YouTube için nasıl düzenli içerik üretebiliriz? Motivasyon istemiş kendisi ama ben bence bunun için doğru kişi değilim. Gerçi bir buçuk sene düzenli içerik ürettim ama amaç için buradaydım. Dolayısıyla gerçekten amacını net bir şekilde ortaya koyarsan ve kendine küçük hedeflerle bir yol haritası çizersen yaparsın. Oyalanmadan çekmeye çalışacağım. Instagram, Twitter gibi sosyal medya uygulamaları hakkında düşüncelerini merak ediyorum. Bu konular birazcık bence karmaşık. Özellikle <laughs> son zamanlarda mesela Social Dilemma belgeselini, sosyal ikilem belgeselini izledikten sonra mesela bir hafta Instagram kullanmamıştım falan. Onun dışında ara sıra uzaklaşmaya çalışıyorum. Twitter çok kullanmıyordum ama bu aralar biraz sardım son birkaç aydır. <laughs> Instagram bence bence hepsi bir hastalık. Biz bağımlı olduğumuzu düşünüyorum genel olarak bu çağda. Ve uzak kalmaya çalışıyorum. Ama diğer yandan bunların artık günümüzde, günümüzün gerçeği olduğunu da kabullenmek de gerekiyor. Orada da bir ayrı bir gerçeklik yaratılmış durumda ve bir şekilde biz onun içindeyiz. Hatta bazen onun içinde olmadığımızda kendimizi dışarıda hissediyoruz ki bu da kaçırma korkusu zaten korkunç bir şey. Bunu hissediyor olmamız bile korkunç bir şey ama bir şekilde şu anda bu gerçeklikte yaşıyoruz. Bunu kabullenmek ama bunu buna hapsolmamak bence önemli olan. Yani bilinçli kullanmak. Ay.
Motivasyon kaynağın veya cümlen nedir? Hmm, motivasyon sorularından. Yani motivasyonumu içeriden almaya çalışıyorum. Dışsal da olabiliyor bazen içeridekini kaybettiğimde ama içsel olduğunda o sürekli böyle içeriden seni hani içten yanmalı gibi düşün. Ya daha iyi yardımcı oluyor. Benim cümlem şöyle, ben biraz kendime geçmişi hatırlatmaya çalışıyorum. Daha doğrusu şöyle son zamanlarda edindiğim bir cümle birkaç ay önce. Hatırla nereden geldiğini ve niçin burada olduğunu. Böyle bir cümlem var. Hatta şuralarda da yazıyor <laughs> nereden geldiğini. Evet. Yani bu benim geçmişi çok fazla hatırlamıyorum. Yani siliyorum ve daha gelecek odaklıyım veya yani o an gündemimde ne varsa kendi içsel gündemiyle yaşayan bir insanım. Gündemi de takip etmiyorum zaten. Dolayısıyla böyle onu hatırlatmam gerekiyor kendime devamlı olarak. Neden buradayım? Ne için uğraşıyorum? Bu da zaten en büyük motivasyon oluyor. Dolayısıyla benim bu. Hmm, filozoflar refah seviyesinin çok iyi olduğu dönemlerde varoluş gösterebilmişler. O zaman zenginlik en büyük bilgelik diyebilir miyiz? Hmm. Aksine. Soruyu reddedeceğim şu anda. Bence filozoflar refah seviyesinin çok iyi olduğu dönemlerde varoluş göstermemişler. Bu biraz romantik bir bakış gibi geliyor bana. Ya da nostaljik olduğu için hani geçmişe yönelik gözlemlediğimizden dolayı sanki böyle işte ne bileyim Yunan filozofları hani böyle mi hayal ediyoruz? Çok rahat, refah içinde yaşadıkları mı? Hayır, aksine hatta felsefenin ilk doğuş zamanına gidersek, yani o Platon, işte Sokrates, yani oradan o zamanlara, felsefenin ilk doğduğu zamana gidersek nerede doğmuştur felsefe? Doğada doğmamıştır değil mi? Aksine şehirde, şehir devletlerinde doğmuştur. Bu ne demek? Şehir demek kaos demek. İnsanların bir araya gelmesi ve karmaşa demek. E, bu karmaşalar zaten insanları bir takım sorulara itiyor ve bu şekilde de felsefe doğuyor. Dolayısıyla ben felsefenin refah devletlerinden <laughs> çıktığını düşünmüyorum. E, tam tersi, biraz daha sıkıntılı dönemlerde ortaya çıktığını düşünüyorum. Hatta iki Dünya Savaşı'nın ortasını düşün. İki Dünya Savaşı'nın arası en önemli eserlerinin ortaya konduğu bir dönem. O karmaşada, o buhranda ünlü düşünürler, fizikçiler oralardan çıktı yani o dönemden, iki Dünya Savaşı döneminden. Dolayısıyla refah seviyesiyle çok ilişkilendiremedim ama zenginlik en büyük bilgelik diyebilir miyiz? Zenginlik bence bilgelik değildir. Bilgelik zenginlik olabilir diye düşünüyorum. Daha doğrusu bilgelik zenginliğin klasik tanımını değiştirmeye yaradığı için farklı bir zenginlik türü olasılığı, ihtimali karşımıza çıkarabilir diye düşünüyorum. Açıklayıcı oldum bilmiyorum ama umarım anlaşılmıştır. Çektim bir tane. Kızlar erkeklerin ilk neresine bakar? <laughs> Bu mu yani soru gerçekten mi? Ne bileyim, yüzüne bakarsın herhalde. Saçı, omuz, omuzlarına bakarım ben. Aynen, ben omuzlarına bakarım. Geçtim. Bilmiyorum yani, kızları herkesin değişir herhalde.
Kim ne istiyorsa oraya baksın. Hmm, dünyanın en yalnız insanı kim diye sorup cevaba benim resmimi göster, kimse bilemez nasılsa. <laughs> Hayır, zaten böyle bir şey yapmayacağım. Bunu isteyen takipçim. Yalnızlık, önce yalnızlığın tam olarak ne olduğuna bir bakmak lazım. Hepimiz bir bakıma yalnızız ve hepimiz bir o kadar da yalnız değiliz aslında. Sadece ne taraftan baktığına bağlı. Kişisel gelişim yolculuğuna devam ediyor musun? Ve bu ara dönemde neler öğrendim paylaşır mısın? Yani bu çok uzun bir cevap olacak ama kişisel gelişim yolculuğu demeyelim. Kişisel yolculuğuma devam ediyorum, gelişiyorum ya da her neyse artık bir şekilde ilerliyorum. Elimden geleni yapıyorum. Sorumluluk almaya çalışıyorum, çaba harcamaya çalışıyorum. Yoksa hani edilgen bir şekilde yaşamanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Eğer buna bir gelişim yolculuğu dersek evet öyle. Neler öğrendim? Epey bir şey öğrendim bence. <laughs> Yani son bir senede iki bin yirmi çok fazla şey öğretti. Özellikle kendimle alakalı. Dünya ile ilgili, çevreyle ilgili kitaplardan tabii ki çok şey öğrendim ama bence en büyük keşif içsel olarak kendini tanıma keşfi. Çünkü kendini tanıdığında çevreyi daha iyi anlıyorsun ve çevreyi anladığında da aslında kendini de daha iyi anlıyorsun. Çünkü içinde hepsi. <laughs> Yani hem çevre hem sen, hepsi içeride ve içeriği anladığın zaman, içe dönük bir öğrenim gerçekleştirdiğinde bence en önemlisi de bu. Yani bunları paylaşabileceğimi düşünmüyorum şu anda. Aklıma hiçbir şey gelmedi ama umarım cevap verebilmişimdir. Direkt çektim hiç karıştırmadan. Gün içerisinde seni motive eden ufak tefek şeyler nelerdir mesela? Gülücük kalp. <laughs> Tatlı. Motive eden şeyler. Beni ufak tefek. Yani her şey olabilir. Her şey beni motive edebilir. Ee, dediğim gibi biraz geçmişi hatırlamak motive edebiliyor. Ee, geleceğe odaklanma. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ne istiyorum ben? Niye bu işi yapıyorum? Çünkü motivasyon demek bir şeye devam etmek demek. E, bir şeye devam etmek istiyorsam o şeye niye devam ettiğimi önce bir oturtmam lazım kafamda. E, beni motive eden şeyler, yani çok şey yapamadım ya. Bazen şey de olabilir. Atıyorum hafta sonu bir şey yapacağım. E, benim şu motive edebiliyor. Hafta sonu zamanım olmayacak. Çünkü işte atıyorum eğleneceğim. Hafta içi hemen bunu bitireyim. Bu beni motive edebiliyor. Bir şeye yetişme, <laughs> yani yetişmeye, yetiştirmeye çalışmak. E, hayata yetişiyor olmak <laughs> yani onun dışında genel olarak motive bir insanım galiba. Ama yok, bazen kaybediyorum şimdi. Yani dürüst olmak lazım. Yani ufak tefek şeyler işte ya, bilemedim. Uf, çok zor sorular. <laughs> Motive, motivasyon e, bulunur bence. Yani çok bunu dışarıdan beklememek gerekiyor. Yani bir şey yapmak istiyorsan yapmaya başla sadece. O kadar. Evet, çok şey değil mi? Formülü söyledim şu an. Şu an okumak istesen yeniden üniversite hangi bölümü okurdun? Wow. <laughs> Sanırım okumak istemezdim tekrar en baştan. En baştan düşünemiyorum. Ee, ama şöyle hani psikoloji okumak isterdim sanırım ya. Hani her şeye baştan başlayacak olsam tabii ama şu anda tekrardan istemiyorum o yola girmek. Şu an çok memnunum okuduklarımdan, öğrendiklerimden, üniversitemden.
Memnunum yani, yolculuğumu seviyorum. O yüzden tekrara gerek yok. Ama devamında okumak istiyorum yani, o ayrı, hani ileriye dönük işte yüksek lisans bitince doktorası, profesörlüğe kadar yol var. Tabii bilemeyiz, hani <laughs> hiç okumayabilirim, bilmiyorum. Geleceğe yönelik hedeflerin neler? Aa, tam gelecekten bahsediyorken bu sorunun çıkması işte. İşte bakın fanusun, pardon kasenin gücü. Evet, önceki hedeflerinden ne kadarını tamamladın? Hı. Şimdi önce şu soruya gelelim. Önceki hedeflerimden bence, valla ben bir şey istiyorsam, onu kafama koyuyorsam eğer tamamlıyorum. Bence tamamladım. Eğer tamamlamadıysam bile o beni bir yere getirdi. Başka bir şeye yönelmişimdir. Hani esneklik de burada çok bence önemli. Yani senin illa direttiğin şey olmak zorunda değil. Ama bak bakalım o kadar çaba seni nereye getirdi? O istediğin şey olmazsa ben başka bir şeye sebep olmuştur. Ya da bir şey öğrenmişsindir. Öyle baktığım için tamamlamış sayıyorum kendimi. <laughs> Yani ben oyun kurucu benim sonuçta. Ee, geleceğe yönelik hedeflerin neler? Çok var ya. Yani benim hedeflerim daha çok böyle şey, kendi yaşamak istediğim, nasıl hayatlar yaşamak istiyorum. Yani bu her şey olabilir. on çeşit e, İlayda hayatı var geleceğe dair. Yani otuz beş yaşında bir İlayda için on tane hayal e, sayabilirim. Hepsi çok farklı. Yani birisi bahçesinde kabak yetiştirirken öteki dünyayı gezebilir, öteki kendi şirketini kurmuş olabilir, e, diğeri üniversitede hoca olabilir. Her şey olabilir. O yüzden bilmiyorum. Bu soru çok fazla, çok fazla <laughs> cevabı var bunun ve böyle net ilerleyemiyorum ne yazık ki. Hep böyle bir problem var. Hmm, tamam. Bize Ne Söylüyor serisi devam edecek mi? Bilmiyorum. Güzel bir seriydi aslında. Bize Ne Söylüyor. Belki ederim. Yani şey olursa, ona uyumlu içerikler üretecek olursam devam ederim. Geldik. Geri dönmene sevindim. Bundan sonra ne gibi videolar çekeceksin? Bundan sonra biraz daha içsel dönüşümlerimi veya içsel durumlarımı aktardığım videolar veya daha sorgulayıcı videolar, dönüşümsel videolar çekmek istiyorum. Ama belli de olmaz yani. Dediğim gibi biraz benim zamanıma bağlı, biraz e, neler okuyup izlediğime de bağlı olabilir. Hayatıma bağlı yani. Ama tam yine kafamda net bir şey yok. E, sadece biraz daha YouTube'a ilk girdiğimdeki amacımı gerçekleştirip gerçekten birilerinin hayatına iyi, güzel bir şekilde e, dokunabileceğim, aslında yalnız olmadığımızı gösterebileceğimiz videolar çekmek istiyorum diyebilirim. İkili ilişkilerde daha çok duyguların mı yoksa aklın mı ağır basar? Yani gönlünün peşinden mi gidersin yoksa aklın dur dediği yerde durur musun? Vallahi çok değişir ya. Ben biraz içgüdüsel davranan bir insanım. Biraz aklımın peşinden giden bir insanım. Bir bakarsın aşırı despot, asla duyguları hiç yokmuş gibi davranabilirim. Bir bakarsın aklım uçmuştur. O dengeyi tutturmaya çalışıyorum. Daha doğrusu benim biraz daha yani hayatta beni tutan şey, motivasyon da olabilir belki. Aklımla duygularımı burada buluşturmak, yani şu anda buluşturmak. O zaman daha uyumlu olabiliyor. Ben de daha dengeli hissediyorum. Dolayısıyla buna da net bir cevap, hani o iki cevaptan birini veremeyeceğim. İkisini buluşturmaya çalışıyorum diyebilirim. Ama akıl bir tık belki öne geçiyor olabilir.
Modern dünyada insan bu kadar anlam karmaşasının içindeyken nasıl sağlam bir şekilde ayakta kalır ve anlamını yaratır? Bence güzel bir soru. <laughs> Bu soru bayağı güzel. Bu bir seri, dört soru var burada. Pardon, üç soru var burada. Şöyle, bence aksine modern dünyada anlam karmaşası var ama bu anlam karmaşası bence bizi besleyebilecek bir kapasiteye de sahip. Yani kaostan beslenmek gibi düşünebiliriz. Önemli olan oradaki o karmaşık sistemdeki o kendi anlamını çıkarabilmek ve bence bu güzel bir güzel olan gibi geliyor bana. Yoksa birinin sana yüklediği anlam zaten bizim kaçtığımız şey değil mi? O zaman kendi anlamımızı yaratıyoruz ki zaten soruyu da anlamını yaratır diye sormuş. Soru güzel sorulmuş gerçekten. Nasıl sağlam ayakta kalır? Çabalayarak, birilerine yardım ederek, kendisini keşfederek. Zaten kendini keşfettiğinde insanları da daha iyi tanıyorsun. İnsanları daha iyi tanıdığında kendini de daha iyi tanıyorsun. Dolayısıyla böyle sürekli bir keşif yolculuğu olarak bakıyorum. Böylece anlam da doğuyor. Senin bir varoluş sebebin ortaya çıkabiliyor. Yeni bir anlam yüklenebiliyor buna. Sen yüklüyorsun ama kimsenin yüklediği yok yani. Diğer soruya geleyim. Sürekli izlediğimiz videolarda, okuduğumuz kitaplarda anlatılan toplumsal fayda hakkında düşüncelerin neler? Toplum bireye tam manasıyla özgürlük tanımazken onun topluma faydası için çabalaması ne kadar doğru? Aa, ben, ben şöyle düşünüyorum. Bir kere birey varsa toplumdan çıktı. Bireyin o toplumdan aldıkları var kaçınılmaz olarak. Bu insanın bir trajedisi evet, ama birey toplumdan bir şeyler aldıysa e, hayata karşı, o topluma karşı sorumlu demektir. Bu kötü de olsa iyi de olsa. Bence e, bireyin zaten eğer sorumluluk üstlenebiliyorsa ve etkin olmak, etken olmak istiyorsa e, o zaman zaten bence çabalamalı. Bu doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum ama bunu ben hayat akışının bir parçası olarak görüyorum. Toplumsal faydanın da şu anda özellikle yirmi birinci yüzyılda dünyanın bunca leş geçmişinden sonra, bunca birbirimizi katledişimiz, dünyayı katledişimizden sonra, bundan sonrasında toplumsal fayda olmadan çok da var olamayacağımızı ve kendimizi yok ettiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla bence toplumsal fayda olmadan çok da ileriye gidemeyeceğiz. Özellikle yirmi birinci yüzyılda, yani şu andan iki bin yirmiden itibaren yatırımcıların da gözleri bu tarafta, <laughs> toplumsal fayda peşindeler ve gerçekten diğer türlü hayatta kalmanın mümkün olmayacağı bir düzene ilerlediğimizi düşünenlerdenim. Yaşam senin için temel olarak neyi ifade ediyor? Onda gördüğün şey nedir ve ne için yaşıyorsun? Temel motivasyon nedir? Hmm. Yani ne için yaşıyorum? Hmm. Şöyle, yani şey çok e, saçma geliyor. Hani tabii ki kendim için yaşıyorum. Hani <laughs> çünkü ben benim, yani ben yaşıyorum zaten. Başka bir şans yok. Hani yaşıyorsam zaten ben oluyorum. Başka bir şansım yok. E, ve burada amaç, amaç olarak mı bilmiyorum ama yaşamı güzelleştirmek adına ne kadar fayda sağlayabiliyorsam etrafıma o kadar benim için anlamlı oluyor ve gerçekten bu benim temel motivasyonlarımdan birisi.
Faydalı olmak, yarar sağlamak, yaptığım işle bir şeylerden e, fayda üretebilmek benim temel motivasyonum bu. Beni şu anda bile bunu söylerken bile içimde heyecan yaratan, gelecekteki birçok, o dedim ya otuz beş yaşında on tane İlayda hayali var. Onların hepsinin de içinde olan ortak şey bu. Fayda üretebiliyor mu o İlayda? O zaman anlamlı. Evet, çektim. Hızlı gideyim. Çok oyalandık mı? Kaç dakika oldu acaba? <laughs> Bir senaryo, kitap yazmak istesen ne yazardın? Konusu ne olurdu? Çok güzel bir soru. Ah, çok çok yazmak isterdim. Birkaç tane yazmak isterdim. Ee, muhtemelen ilk baştaki biraz daha kendimi çözümlediğim, iç hezeyanlarımı dışarı yansıttığım, yani içsel çelişkilerimi yansıttığım bir kitap yazmak isterdim. Bir de e, geçmişteki o karmaşık kaos hayatım, yani çok kalabalık olan hayatımdan böyle anılar toparlayıp böyle e, ilginç bir kitap yazmak isterdim eğer romansa. Bu konuda Sylvia Plath'ı ben beğeniyorum. Özellikle bir tane kitabı vardı. Hı, Sırça Fanus. Sırça Fanus'un tarzını beğeniyorum. E, yazma konusunda örnek aldığım bir birisi. Onun dışında zaten diğer hayran olduğum yazarları az çok biliyorsunuz. Güzel bir gün umarım yazabilirim. Evet, mimarlık okuyordun galiba. Ay, <laughs> incecik kalmış. Mimarlık okuyordun galiba. Bitirdikten sonra iş bulabildin mi veya aradın mı? Hı, evet, bitirdikten sonra iş aramadım. Hiç aramadım. Çünkü son sınıfta karar vermiştim mimarlık yapmayacağıma. Dolayısıyla hiçbir mimarlık ofisine veya aşağı hiçbir yere başvurmadım sanırım. Şimdi yalan da söylemek istemiyorum. Galiba başvurmadım. Aramadım çünkü kararlıydım yolumu değiştirmek istediğime. Yaklaşık dört beş ay hiçbir şey yapmadım. Kendimi aradım. Nereye koşabiliyorsam, o zaman tabii pandemi de yok. Tiyatro, söyleşi, sinema, aktiviteler, biraz gece hayatı, eğlence, kitap, böyle dolaştım. Yani hep bunların arasında geçti hayatım. Biraz da içerik üretiyordum bir yandan YouTube'a. Ee, ne yapacağımı keşfediyordum. Seyahate çıktım örneğin, yurt dışı seyahatine. Yani bunlar birazcık benim ne istediğimi keşfetmemi sağladı. Sonrasında da e, yüksek lisansa başladım zaten ve mimarlık falan. Yani hiç iş, iş başvurusunda bulunmadım. Ama arkadaşlarım arıyorlardı. Ee, birkaç ay bulamayanlar oldu ama bir şekilde bulunuyor. Tabii nasıl bulunuyor? Nasıl bir iş yani? O da önemli. Mimarlık bölümü felsefeyle, sosyolojiye ve birçok disiplinle ilişkili. Bir keşif. Bunu okumak, bitirmek ve tamamıyla bırakmak zor olmadı mı? Gelecekle ilgili kaygılar mı demiş. Ne kadar bağlantılı sorular bir araya gelmiş. Evet, ilişkili. Zaten ben de o felsefe ve sosyoloji kısmıyla ilgileniyorum. Bıraktığım mimarlığın kendisi değil, mimarlığın icra ediliş biçimi. Türkiye'de ve dünyada belki ama Türkiye'de diyelim. Bunun icra ediliş yöntemini hiç haz etmiyorum. Ofisteki ortamdan, çalışma ortamından, çalışanlara davranılan, takınılan tavırdan tutun da dünyanın mahvedilişine ve bir betonda <laughs> biz dizim dikişimize kadar. Bunlar benim hoşuma, hoşuma giden şeyler değil. Ben bunlara, bunlara katkı sağlamak istemiyorum. Dolayısıyla vazgeçtiğim, bıraktığım mimarlık değil. Mimarlık çok güzel ama icra edilişinde bir problem var. Zaten bütün çabamda <laughs> belki de Belki bir gün biz bir şeyler yapabiliriz. Hayatının dönüm noktaları nelerdir? Uh, ne kadar güzel, <laughs> net bir soru. Hmm, az buçuk düşündüğüm şey olduğu için biraz hızlı saymaya çalışacağım. İlk dönüm noktam bence ailemin yanından ayrılıp İstanbul'a okumaya gelmemdi on yedi yaşımdayken. Ondan sonra mimarlıktan vazgeçişimdi. Bunu sağlayan da birazcık İngiltere seyahati şansım olmuştu. Orada gerçekten öteki ihtimalleri gördüm ve dedim ben, ben sevdiğim işi yapmayacaksam pek bir anlamı yok dedim. Sevmediğimi fark ettim. Sorgulamalara başladım. O diğer dönüm noktası. Öteki dönüm noktası belki yüksek lisansa başlamam olabilir. Ama son dönüm noktamın iş hayatına girmek olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani bir düzenli bir işte çalışmanın bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum şu anda ama henüz birkaç ay oldu ve hala içerisinde olduğum için net de bir şey diyemeyeceğim. Geriye dönük yorumlamak, daha uzak geriye dönük <laughs> yorumlamanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım cevap yeterlidir. İnsan neden hep güzel şeyleri, kendisi de yararlı olacak şeyleri ve yapması <laughs> gereken şeyleri erteler ve bu normal mi? <laughs> Evet, çok normal. <laughs> Hepimiz aynıyız. Ah, erteleme hastalığı. Evet, yani bende de var. Erteliyorum her şeyi. Yani işime gelmiyor mesela. Bu arada bu dönem dönem oluyor bende. Bazen çok keyif insanı oluyorum. Haz insanı oluyorum. Diyorum ki ah şu an yatakta keyif yapıyorum. Hayat zaten ne ki hani şey de değil. Bazen hiç hayatı yaşamak istemediğim için yataktan çıkmıyorum. Bazen de hayat çok keyifli geliyor. Diyorum ki ne güzel, ben daha da keyif alayım. Yatağa yatayım. Bu da olabiliyor. Çok <laughs> değişiyor yani. E, tamamen ne istersem, içimden ne gelirse ama küçük adımlarla, küçük hedeflerle, yani o gün ne yapacaksın, sonraki gün ne yapacaksın, ondan sonra bunları sürekli yazarsan, kendini hatırlatırsan ve sabah uyandığında ne yapacağını bilerek uyanırsan o zaman yapabiliyorsun. Bu gerçekten böyle. Ben şunu bilirim yani uyandım, elimi yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım, hareket ettim, kefirimi içtim ve e, şimdi ne yapacağım deyip uyuduğumu biliyorum. Ama ne yapacağımı biliyorsam masama geçerim ya da ne yapacaksam onu yaparım. Bu çok önemli ve bu çok normal. E, kendini yalnız hissetme çok çok normal. Hepimiz insanız. Önemli olan buraya söz geçirebilmek. O zaman zaten fark yaratabiliyorsun. Mimarlık nasıl sence, önerir misin? Yani bu soruyu bence bana sormayın ama mimarlığın nasıl olduğundan bahsettiğim e, videolar var. Onları aşağıya falan bırakırım. Mimarlık güzel, öneririm. <laughs> Ama mesleğin yapılışında problemler var. Evet. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? <laughs> Hmm, tatlı. Ha, bir soru daha kalmış. Evet, nasılsınızın sona gelmesi de ilginç bir tesadüf. Ee, mimarlığı bırakıp ve yeni bir yola başlama hissiyatın nereden geldi? Arayışının sebebi neydi? Evet, arayışının sebebi. Benim arayışımın sebebi Az önce de bahsettiğim gibi. Ha yok yok, benim arayışımın sebebi mimarlık ofis stajımdı. Evet, ben bir mimarlık ofis stajı yaptım. <laughs> Son sınıfa geçmeden hemen önce. Üçüncü sınıf bitti. Artık son part, yani son sene ofis stajı yapacağım. Çok korkunç. Yani hiç hiç hoşlanmadığım ofise bak. Yani böyle e, hoşuma gitmeyen bir ortamda buldum kendimi. Güzel de bir ofisti bu arada. Hatta bizim okuldan bir hocanın ofisiydi. Benim hocam değildi ama bir hocam ayarlamıştı vesaire. Ve yani ilk günler hatta şöyle bir durdum. Kendime baktım. Ofise baktım. Ben dedim nasıl ya dedim. Okuyorum bu kadar. Hayatım böyle mi geçecek yani? Böyle bir aydınlanma yaşadım ofiste ilk günlerimde. E, stajda çok sürmedi. Hatta kovuldum o stajdan. <laughs> Çünkü cumartesi günü ve tatil günü beni işe çağırdı. Ve ben de dedim gelemem. Dolayısıyla stajım, stajından kovulan ilk insan olarak <laughs> tarihe geçmiş olabilirim. Evet, yani bu beni arayışa sürükledi. Ben böyle bir şey, böyle bir hayat istemiyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ve yolculuk başladı. İşte üç yıl falan. Üç buçuk yıl. Bilmiyorum. Tam şey yapamadım şu an. iki bin on yedi galiba, aynen. Wow, üç buçuk yıl olmuş. Öyle. Sorular çok güzeldi. Bitti bu arada. Fanusumuz boşaldı. <laughs> Şöyle bir toparlayalım. Evet. Sorularınız için gerçekten çok teşekkür ederim ve beş bin takipçiye de yeniden hoş geldiniz ve iyi ki buradasınız diyorum. Siz olmasaydınız ben de muhtemelen burada olmazdım. Burada olmayı, beş bin takipçiyle birlikte burada olmayı çok seviyorum ve iyi ki varsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Her şey için ve bu sorular için de. <laughs> Ayrıca güzel yorumlarınız, beğen tuşuna basan parmaklarınıza da <laughs> teşekkür ediyorum. <laughs> Hani basarsanız falan diye. O zaman veda zamanı. İlk soru cevap videomun sonuna geldik. <laughs> İlla bir kapanış cümlesi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.